Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Kral Riff.
Burada olmamalısın parçacık. Burası senin krallığın değil. Ama merak etme, seni iyi kullanacağım. Süvariler, Ateş Kulesi bizi bekliyor. <laughs>
Vay canına.
Aa, Ateş Krallığı'nın o güzel yanık kokusunu özlemişim. Bu arada yeni Ateş Kralı kim?
Hala bir kralımız yok.
Ne? Kralınız yok mu yani?
Evet ve ateş yasası böyledir. Gerçekten kahramanca bir eylem yapana dek kimse kral olamaz ve eski kral gittiğinden beri bu hiç olmadı. Ha? Bu korkunç viyaklama sesi de ne?
Rahatla, bu sadece pusula.
Ha?
Aa, çok sayıda Darkan bu tarafa geliyor.
Hadi yardım getirelim.
Çok sayıda Darkan dedin ha? Hey, beni bekleyin.
Düşman güçleri yolda.
Savaşa hazırlanmalısınız.
Bu imkansız. Bir kral olmadan savaşa asla giremeyiz.
Ama Darkanlar Ateş Kulesi'ni yok etmeye geliyorlar. Savaşmalıyız.
Yasayı biliyorsun. Kimse gerçekten kahramanca bir şey yapana dek
orduya komuta edemez. Saçma ateş yasaları.
Yani kahramanca bir şey yaparsam kral ben olurum, öyle değil mi?
Hayalinin bir koruyucu olmak olduğunu sanıyorum.
Pek çok hayalim var.
Hı?
O Darkanların kapı çalma şekli gerçekten inanılmaz.
Onlarla savaşacağım.
Biz de geliyoruz.
Hayır, bunu kendi başıma yapmalıyım. Gelecekteki kralınız önünde diz çökün, emirlerine uyun.
Riff, sen çılgınsın.
Sıcaktan düşünemiyorsun.
Ha? Hey sen, gerçekten kahramanca bir eylem görmek ister misin?
Hayır, teşekkürler. Şu an biraz meşgulüm de. Yakalayın onu.
Gormiti, element şövalyeleri, ateşin gücü. Ortaya çık, Huri.
Seni görmek harika Riff. Aynını bu yaratıklar için söyleyemem. Kızgın kroşe.
Bu beklediğimden de kolay olacak ve kolay olmasını beklemiştim zaten.
Görünüşe göre her şeyi kontrol altına aldı.
Bir kral olursa tamamen çekilmez olur.
Çok iyi ateş çocuk. İşleri biraz soğutma vakti.
Bir buz parçacığı.
Kristal gölge. Ha!
Ateşleme.
Bu kadar yeter. Onun içindeki kötülüğe bir son vereceğim artık.
Hayır, bunu kendim yapabilirim.
Zotobo!
Ona yardım etmeyelim diye bizi içeri kapattı.
Riff, saçmalama.
Kral olabileceğimi kanıtlayacağım. Öyle değil mi Horik?
Doğru ama başka bir Gormiti denemek isteyebilirsin.
Gormiti, element şövalyeleri, ateşin gücü. Ortaya çık, Volkan.
Kriptus, ateşle oynayınca ne olduğunu biliyor musun?
Ee?
Magma topu.
Ha!
Anlaşılan bu korkuluğun birkaç gizli numarası var.
Hadi ama yak onu. Bu hızla giderse kral olmadan önce sakallarım dizlerime kadar uzayacak.
Aa evet, kral sensin. Şapşalların kralı. Kristal gölgeler.
O çok güçlü.
Sonunda anladın. Süvariler!
Ha?
Kuleye saldırın.
Çocuklar yaklaşıyorlar.
Burada hiçbir şey yapmadan duramayız.
Gerçek bir ateş savaşçısı sadece kralın emriyle savaşır. Yasa böyle.
O yasa çok saçma.
Küstahlığın çöküşün olacak ateş koruyucusu. Ve şunu bil ki alevlerinde sönecek. <laughs>
Ah. İşte hadi fırlat beni.
Ha? Kendimizi onlara fırlatmaktansa ateş etmek daha iyi olur. Ha?
Hadi durun burada. Beni o boşluktan fırlatın. Duvarın diğer tarafına. Riff'e yardım edeceğim. Ateş!
Ateş gerçekten de beyinlerini kötü etkiliyor.
Kristal gölgeler.
Bina.
Soğuk.
Ha?
Pekala hevesli prens. Son raunduna hazır mısın?
Ben Vulkan.
Kral olmayı ne kadar istiyorsun Riff?
Çok fazla ama... Vulkan lütfen kapıları aç.
Tamamdır.
He?
Magma topu.
Vay canına Vulkan, bir çilingir olsan bir sürü para kazanırsın. Müşterilerin kapılarından hoşlanmıyorsa tabii.
Çocuklar, size bir özür borçluyum.
Listeye ekleriz.
<laughs> Teşekkürler Vulkan, iyi savaştın.
Sen de öyle koruyucu.
Evet, sanırım değerli kalenizi bana teslim ediyorsunuz.
Ateş kulesini mi? Sen çıldırdın mı?
Ateşten dolayı düşünemiyorsun şekilsiz yaratık.
Ne?
Gormiti,
Element şövalyeleri!
Rüzgarın gazabı!
Kayanın kuvveti!
Buzun kudreti!
Ateşin gücü! Ortaya çık Gormiti Ateş Lordu Keryon.
Kriptus, geldiğin yere geri dönsen iyi olur.
Beni etkilemiyorsun Keryon.
Öyleyse bu etkilemeli. Alev topu.
Kristal gölgeler.
Çocuklar, süvariler kuleye saldırıyor.
Ha?
Ha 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 ha. Zayıflıyorsun Kıvılcım.
Koruyucular, odaklanın.
Aa, ama odaklanamazlar. Odaklanırlarsa kaleniz düşer.
Ha?
Riff, askerleri çağır. Ateşçilerin krallarına ihtiyacı var.
Evet var ve onun ben olmadığım kesin. Ateş Krallığı'nın gururlu halkı. Sonunda bir lideriniz var. Pina, sizin kraliçeniz.
Ben mi? Ama...
Ayağa kalk.
Ateş savaşçıları, savaşma zamanı.
Bu doğru. O bizim kraliçemiz.
Yasa öyle diyor.
Ateş! Ah!
Ateş!
Şimdi odaklanın.
Akılsız koruyucular ve akılsız lordları. Hayır!
Ve bende kusursuz bir tutuş. Evet, pekala. Ateşçilerin onları yönetmeye layık bir kraliçeleri olduğuna memnunum.
Belki de Ateş Kralı olmak kaderinde yoktu. Ama büyük bir lider olduğunu kanıtladın.
Cidden mi? Bunu duydunuz mu? Ben büyük bir liderim.
Ah dostum, işte başlıyoruz.
Aslında bir kral olmasam da yine de bana boyun eğmelisiniz.
Senin önünde diz çökmem. Yerdeki altın parayı almak için
Sen bir prenssin, ben bir kralım. Diz çökmelisin. Yasa böyle.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar gormu korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!